Evet arkadaşlar, bugün Modern Warfare iki iki kişilik görevlerde ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öbürkülerde birinci ve ikinci görevi yapmıştık. Bu sefer üçüncü ve dördüncü görevi baş yapacağız. Yine ben o gün ne yapıyorum? Hadi başlayalım arkadaşlar. Konuş o gün sen de bir şey derdi.
Bu bu görev hakkında e, iki yıldız aldığımızda tam dört tane e, dog geliyor gibi geliyor bana. Ama
Dog yani köpek demek istiyor.
evet. Köpekler e, şey köpeklerden kurtulma amacımız çok zor. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Bu sefer köpeksiz oynayacağız arkadaşlar. Size köpekli yapmayacağız. Köpekli de çok ölüyoruz o yüzden.
Aynen maalesef.
Köpeksiz oynayacağız.
Ama bir ara yaparız belki. Zamanımız olursa.
Yüzde iki yüzde iki şeyi var. O gün köpeklere korkuyor. Yapmak istemiyor o yüzden. Pek yapmıyoruz. Allah kahretsin.
Geldiler.
Yine cezalı oynuyor muyuz?
Hayır hayır.
Bu bölüm cezasız arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm cezasız. Ses çok fazla. O yüzden bağırmak zorunda kalıyorum. İzleyenler lütfen bunun sesini kıssın.
Çok fena bir ses var. Gerçekten.
Hı hı. O gün öldürüyor beni.
Fena ateş. Hepsini gebertiyoruz. Şimdi şurası adam cenneti yeri deniyor buraya. Biz oraya dalırsak ölürüz.
Biz uydurduk.
Her zamanki gibi. Ve adam öldü. Ya sor ya sor.
O gün lütfen gereksiz konuşmayalım.
Anladım.
Lütfen.
Lan beni niye vuruyor?
Canım istiyor. Hadi gel ilerleyelim.
Tamam, içeriden çıkıyorum ben.
Haydi inşallah.
Öldü. Evet, burada bir tanesi öldürdüm.
Allah bomba attılar.
Ay, attım onu geri.
Ben attım oğlum, sana ne oluyor?
Geri.
Lan ölüyorum. Çekil.
Evet arkadaşlar çok zor.
Buradalar.
Benim her yerim kan. Üstteki benim, alttaki o gün her zamanki gibi.
Efe hadi. Tüfeklerle dalalım hep. Görüşürüz. Allah! Geçirdi bir tanesi bana. Oh! Öl baby.
Evet.
Geber, geber, geber.
Aa, bu acıtmıyor. Bu acıtmıyor valla.
Tabii o acıtmaz.
Bu manzara çıkmıyor.
Acıtmaz. Burada burada.
Veriyordum.
Dikkat et, içeriye dalıyorum.
Ben içerideyim ki. Dışarı çıktım. Şu tarafta hayvan.
Evet arkadaşlar.
Yanlış yöne gidiyoruz. Yedi tane adam kaldı. Çok az kaldı. Şimdi birlikte dalıyoruz Efe'yle.
Beş adam kaldı.
Az kaldı. Ve öldürdük. Ve abi öldüm.
Oğlum gel lan şuraya.
Adam cennetindeyiz oğlum.
Öldüm, kurtardım.
Öldü.
Ölürsek bir bölüm çekeceğiz arkadaşlar.
Merak etme ölmeyeceğim.
Öldürdüm. Ama adam kalmıştı. Bas. Evet arkadaşlar, cezalı oynasaydık tabii ki ben kazanıyordum. on altı adam öldürmüşüm. O on dört ama cezalı oynamadık. Kaç dakika olmuş bakıyorum. üç dakika olmuş, hemen ikinci görevde. Hemen başlıyoruz arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Yanlışlıkla başlattım. İşte arkadaşlar görev yapıyoruz köpekli.
Bayağı bir zor. En zoru diyebiliriz.
Aynen diyebiliriz gerçekten.
Evet arkadaşlar, en
Hiç yapamadık bunu. Hiç şu ana dek.
Denemedik bile yani.
Denedik de bir kere yapamadık. Bakalım. Ben bölümü hiç bilmiyorum ya. Hiç hatırlamıyorum.
Ya sniper'la geberteceğim hepsini.
Sessiz. Sessiz. Hayır. Tabancamız da var. Sessiz. Ben yere yattım. Bak adam. O gördüm adamları. Adamları gördüm kardeşim.
Nerede?
Işıklı, ışık olan yerlerde adamlar var. Gördüm ben. Öldürdüm bir tane.
Dikkat et, oklar gelmesin.
Şurada da var.
Oğlum onları sen mi öldürdün?
Evet, iki tane var.
Arkaya bakayım ben. Arkadan köpek gelebilir.
Var ya, adamları görürlerse direkt alarm çalıyor. Gel kardeşim ilerleyelim.
Yerdeyim, merak etme, yanında. Yerden geliyor.
Korkuyorum lan.
Oğlum daha iki yüz metremiz var.
Hani?
Bak.
Oo, evet.
Bunu geçmek an meselesi.
iki yüz on altı metre kaldı.
Bunu geçmek an an ya işte neyse boş.
An meselesi.
Aynen.
Be careful about picking up any weapons, Roach.
A K'yi al.
Any unsuppressed firearms will attract a lot of attention.
Ben sniper'lıyım, tamam mı?
Ben de. Adam sandım var ya.
Buralarda adamlar yok.
Ödüm bokuma karıştı.
Efe yürüme. Başladık.
Arka bende. Sen iki yeri de tut, ben oynamayayım.
Şarkı çalınca ödüm patladı.
Benim de ya.
Bak ben diyorum. Yapma diyorum sana işte.
Oğlum bunu nasıl geçeceğiz lan? Ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Burada ayılar filan ya da ya da köpek.
Adamları gördüm. Gördüm bir tane hayvan.
Ben de gördüm.
Köpek sesi geldi. Başladık, Allah kahretsin. Gördüler bizi. Köpek geliyor lan.
Nerede nerede? Köpek nerede?
Aa burada! Burada abimin yanında.
Öldürdüm. Ah! Öldüm öldüm.
Dolduruyorum. Doldurdum.
Çok zor.
Al şu malların silahlarını. Ölüyorum ben de.
Dolduruyorum. Doldu.
Süpersin be.
Öl.
İşte bu kadar be.
Çok zor.
Oğlum adamların silahını al lan yerden. He almış. Oh yaptık.
Uh, tamam ben Famas'a Famas'a gitmem.
Korktum lan. Çok korktum. Hadi lan metre ha. yüz metre kaldı. yüz doksan.
Geliyorum. Bende Famas var.
Çok hızlı ilerliyoruz, yat.
Yattım. Dikkatli ol.
Bak köpek malı.
Ve bu arada ben köpeği tabancayla vurdum.
Helal. Ben metre
Tam yanındaydı. Tam yanımdaydı, sana geliyordu.
biliyorum, o beni kovalıyordu zaten.
Evet. Ben geldim vurdum onu tabancayla.
Abi gerçekten daha çok olmuş.
Arkadaşlar bu sefer çok uzun sürecek bence. Çünkü bu görev çok zor.
on beş dakikadan daha fazla çekemem arkadaşlar. Ben yedi dakika olmuş daha. Nereden gideceğiz lan?
Bura, buradan mecburen. Dikkatli ol.
Yo gidilmiyor. Düz yürüyeceğiz. Nasıl?
Uf.
Neredesiniz?
Askerler var. Ya ne yapıyorsun Yiğit?
Geldim. Hani neredesin kardeşim?
Buradalar, dur. Yanındalar.
Oğlum ne yaptın lan? Oo! Lan köpek! Kırdım.
Neredesin? Ah!
Hayvan öldürdüm.
Öldür köpeği.
Öldürdüm.
İyi. Köpek geliyor. Öldüm.
Hep o kadar da zor değil ya.
Abi adamlar yanımda dedim, seni gördüler. Sonra beni gördüler. Tam yanımdaydı, bir çıktım.
Vallahi ben seni hiç görmedim var ya orada.
Arkandaydım.
Hani metre?
Buradan.
Hah.
İlla metreye bakmak zorunda değilsin.
Allah kahretsin.
Haritaya.
Allah kahretsin.
Köpek nerede?
Öldürdüm.
Ha, tamam iyi. Savaş savaş savaş.
Keşke koşmasaydım.
Ay öldüm.
Köpek geliyor. Aa, geberdi.
Öldürdüm. Doldu.
Çabuk abi. Öldü.
Süperiz.
Aynen aynen. Ah, vuruldum.
Öldürdüm. Ben benim önüm full kan. Oğlum o kadar da abartacak pek bir şey yok.
Benimki de.
Hadi gel. Ama yalnız var ya, çok korkuyor insan ya.
Bence de arkadaşlar bu çok zor bir
Süremiz bittiği zaman e, şey.
Süremiz mi var? Oğlum beş dakika süremiz var lan. Süreliymiş kardeşim bu. Koş kanka, fırla.
Süreli mi? Hayır, süreli değil. Kaç saniyede yapabiliyorsun o?
Ha iyi. Buradan mı çıkıyoruz?
Evet aynen. Devam. Abi Ghost yanımızda olsa keşke.
Geldik lan. Uuu, yeşil duman da. Oğlum.
Buradan bence koş. Koşalım.
Bitti lan galiba.
Ve arkadaşlar bitirdik.
Bu kadar.
Şimdi kaldı görev.
E bas X'e.
Şimdi abi şimdi.
Ay ben basıyorum. Oo, ben yirmi adam, sen on adam. Bak. Arkadaşlar o kadar da zor değilmiş.
Kupa kazandık arkadaşlar.
Üçüncü bir. Hoşça kalın, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, iki kişilik görevlerde üçüncü bölümde tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Oğlum o kadar zor.